Ya My Little Pony sen ne kadarsa ince insansan ya. Vallahi billahi ben böylesine yardımcı olan, beni takımına, beni insanları, beni destek olması beni heyecanlandırıyor yani seni. Bunu ne gönderdin bunu ise? Kılıçdaroğlu konuşurken aday olma diye bağıran bir gence müdahale ediliyor. O esnada Kılıçdaroğlu burası saray değil diyor.
Demokratik yollarla değiştirmiş olacağız.
Neyse o ne demek ya?
Dünya siyaset tarihine miras bırakan siz gençler olacaksınız.
Yüksek demokrasi.
Burası saray değil biliyorsunuz. Burası Çankaya. Çankaya. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Çankaya'da oturacak. Saraylarda değil. Yönetimi, otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirmiş olacak.
Orada bir şey söyleyeceğim.
Buyurun sana.
Kılıçdaroğlu aday olmasın!
Aday olma.
Ayıp yapma. Saray değil burası. Saray değil hadi.
Ha. Burası da ne?
Bak bak bak.
Çamlıca bilmem neresi değil amına koyayım.
Bak bana bak. Antalya'daki bütün leblebileri yerim lan. Kudurtma beni.
Yapma, yeme hepsini dur. Bize de bırak.
Arkadaşlar. Ee, sizi üzmek istemem. Ama gençliğimizin bağrında zaten bok gibi bir hayat yaşıyoruz. Burada bu bok gibi hayatımızdan uzaklaşmak için kısmetse olur izler hale geldik. Halimiz hal değil yani. Anlatabiliyor muyum? Yarrak gibi bir hayat yaşıyoruz.
<laughs> Sikim çok doğru konuştu bu adam şu an.
Yarrak gibi ya, escapism'in köküne vurduk. A- amına koyayım, Amerika'da adamlar hani escapism, anladın mı? Hayatın gerçeklerinden kaçmak için adam Avengers, Avengers. Anladın mı? Bunlarla takılıyor. Biz kısmetse olur izliyoruz amına koyayım ya.
Bizi onlar kesmiyor artık o derece.
Anladın mı? O kadar boktan bir hayat yaşıyoruz. Depresyondayız. Ben depresyondayım lan. Yemin ediyorum size yalan görmüyorum. Depresyondayım ben ya. Çıkamıyorum depresyondan. Ya paramın olması bir şey değiştirmiyor. Evet çoğunuzdan iyi durumum. Depresyondayım amına koyayım, mutlu değilim. Bak ailemi çok seviyorum. Karımı çok seviyorum. Yeni doğacak çocuğumu çok seviyorum. Maddi durumum çok iyi bence. Thanks my Rab. Maddi durumum çok iyi. Ama depresyondayım amına koyayım. Çıkamıyorum. Çünkü coğrafya kaderdir.
Ha siktir lan.
Senin anın...
Sen canisin lan.
Lan var ya.
Ne demek? Ha siktir lan. Ha?
Anlatabiliyor muyum? Ve ya işin kötü yanı bizi mutlu bir gelecek beklemiyor. Yani bu leblebi kafa da kazansa, diğer taraf da kazansa bizi çok iyi bir gelecek beklemiyor yani. Sonumuz yani belli. Bizim geleceğimiz iyi değil yani. Ben iyi değilim. D vitamini eksikliği çok depresif moda sokabiliyor insanı.
Azdan az çoktan çok gider.
Abi ben her gün dışarıya en az üç kere çıkıyorum. Antalya güneşiyle D vitamini eksikliğim yoktur diye düşünüyorum. Gençleri umutsuz cartçurt. Neyse abi. Yani biz umutsuz değiliz. Bizim kurtarıcımız kısmetse olur.